Küresel satış dalgası sonrası süvariler gelmeli çağrısına Fed cephesinden anlamlı bir cevap gelmedi. Ama B O J, piyasanın ihtiyaç duyduğu güveni, piyasaların istikrarsız olduğu bir ortamda faiz artırmayız cümlesiyle verdi. B O J'in açıklaması sonrası Japonya hisseleri yüzde dörde yakın yükselirken yen yüzde ikinin üzerinde değer kaybediyor. Amerikan vadelileri B O J açıklamasıyla yüzde bire yakın yukarı çıksa da hala dün gün içi gördüğü en yüksek seviyelerin altında. Dünkü tepkinin cılızlığı, büyümede sert iniş endişesinin devam ettiğini gösteriyor. Bizim gördüğümüz, imalat sanayi yavaşlarken hizmet cephesi hala güçlü seyrediyor. Borsa İstanbul, dünyadan negatif ayrışmaya devam ediyor. Amerikan vadelileri ve Asya borsalarında dipten dönüşe güvenerek yüzde üçe yakın yükselişle açılan endeks, öğleden sonra gelen satışlarla kazancının tamamını geri verdi ve psikolojik olarak önemli on bin seviyesinin altında kalmaya devam etti. Bankalar geleneği bozmayarak satış dalgasında başrolü oynadı. Küresel satış dalgasında çok dayak yiyen Ereğli, Koç Holding, Petkim, Sasa, Şişecam ve Tofaş Fabrika gibi büyük sanayi şirketleri sözde tepki alışında da negatif ayrıştı. BİM, Ford Otosan, Türk Hava Yolları ve Tüpraş, endeksin tutunmasını sağlayan büyük hisselerdi. Amerikan vadelileri ve Asya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Ama üç gündür dayak yiyen yatırımcılar olası tepki alışına katılmak için isteksiz davranabilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin yedi yüz ve on bin yüz. Beklentilerin altında kalan Ford Otosan sonuçlarına olumsuz piyasa tepkisi bekliyoruz. Dün Rusya kaynaklı negatif haber akışı nedeniyle Anadolu Efes ve Anadolu Grubu Holding hisselerindeki satışı alış fırsatı olarak görüyoruz. Teknik bültende öne çıkardıklarımız Koza Altın ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.